Akşam işi varmış.
Ne işi varmış ya?
Sana ne abimin işinden? Hadi yuvarla. Rakı içmeyen adama vermem.
Ha.
Gönlümü.
Aa.
Aferin. Şimdi seni cennete götüreceğim.
Haç, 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 hey, hey. Rampi de rampi, rampi de rampi, geldi düğün vakti. Yar yar, hey. Rampi de rampi, rampi de rampi, geldi düğün vakti.
Ne duruyorsun komutan? Tabancanla mı gireceksin yatağa?
Ömrümde böyle bir şey yapmadım.
Karınla yapmıyor musun?
Hastalığını anlattım sana. Onda kabahati yok. Kız! Lan! <laughs> Gıdı kaldırmıyor. Ah! Ha. Bana haberini bile unutturdun.
Ne olmuş abime?
Ya Menderes kurtaracağım deyip duruyor. Örfi idarenin kulağına giderse benim de başım yanar onda.
Ona bir şey olmaz raporu var. Tutturmuş bir demokrasi diye. Onda deliliği bu. Bana bak komutan. Baştan diyeyim sana. Abime ilişirsen külahları değişiriz. Ya hep abisini bırak kardeşine kardeşim.
Hastalığını ararım. İşini ararım. Huriye! Anam, abi. Ne yapacağız?
Camdan atla. Ben onu oyalarım. Yarın gece yine gel.
Başka yerde buluşalım.
Mezarlığa gel.
Mezarlık mı?
Bekçi kulübesi var orada. 4'te.
4'te. Huriye!
Geliyorum abi.